Hepinize merhaba, ben Osman. Bugün sizlerle birlikte videoyuz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Bugün ne yapacağız? Ee, bugün sizlerle birlikte Angels Marmaris e, e, otelini yaptım. Bugün bölüm ikideyiz. Sizlerle birlikte bugün e, bölüm iki e, gördüğünüz gibi e, bugün ne yaptık? E, oteli yaptık. Bu arada bu şey söyleyeceğim. E, bunu biraz e, bu böyle aşağı inme olmuyor çünkü. E, bura böyle hep kaz, öyle çok zor olur. Ben e, bir daha üçüncü bölümünde burayı böyle düz böyle aşağı inmek yerine böyle sadece öyle gitmesini sağlayacağım. E, bakın e, bura böyle villalar olacak anasını. Neyse tamam. E, şimdi öncelikle video çekelim. E, bura böyle yemek yeri yaptım. Bizi biraz uğraştırdı. E, millet gelen burada e, burada konser yeri yaptım. Gel sen kor O T K Osman Tosun Kral güçlüdür, güçlüdür. Burada böyle konser verirsiniz. E, zaten bu da biraz bizi uğraştırdı. E, zaten çok biraz zor oldu burayı yap burayı yaptım. Denizi de eklemedim hala. Denizi ekleyeceğim. E, videoyu şimdi video birazdan bazen geliyor bazen gelmiyor. Bir an biraz kafa dinliyorum. Çok da girmiyorum telefona. Ya biliyorsun çok da girmemek lazım. Ee, böyle buradan böyle gitmem lazım. Merdiven falan yapmadım. Zaten yukarı çıkacak şey de yok. Biraz şimdi öncelikle nasıl yapacağız biliyor musun? Bu burası e, villanın orası olacak, tamam mı? Böyle belirleyeceğiz konumu, böyle villalar falan olacak. Buna, onu biraz bizi uğraştıracak. E, onlar biraz kolay olur. E, öncelikle gelelim video çekme kaç dakika demiyor. Bakın burada böyle anasını dur, burada siyah beton eklememişiz. Bunların hepsini ben yaptım. Vallahi gerçekten vallahi billahi ben yaptım. Yalan demeyin. Vallahi ben tek, bunları ben tek başıma yaptım. Ee, bölüm üçte ne yapacağız? Bölüm üçte Saklı Deniz'i yapacağız. Saklı Deniz biraz zor olur. Ya onlar kolay olur da. Bakın e, şimdi diyorsunuz da şimdi millet gelenler mesela bazıları eksik. E, burada giriş yok. Bir girişi de yapacağız bölüm üçte. E, şimdi bakın. Burada aqua park yok şimdi. Aqua parkı e, bu sadece havuz var. Normalde aqua park olması lazım. Ben hala yapmadım, yapacağım. Bölüm üçte burayı yapacağız bu arada. Bakın dondurma yap alma yeri yok. Yani der, onu diyeceksiniz ama ben e, bölüm üçte yapacağım onu. Bölüm üçte onları ekleyeceğiz. Bölüm üçün gelmesi için yirmi like istiyorum sizden. on like değil hatta otuz like istiyorum. otuz like'ı beklerim otuz. Ya da sizden e, tam olarak elli like bekliyorum. elli like gelirse ben bu aqua parkı yapacağım. Marina e, yaptık zaten. Saklı Deniz girişi yapacağım. Villa yapacağım. Bölüm dörtte final. E, elli like yani zor ya da elli like yerine ben sizden otuz like isterim. otuz like gelir. Şimdi ben burada aqua park yapacağım bir bölüm üçte. E, otuz like gelirse burayı yapacağım.
E, Iğdır'ı bu arada e, biz Kurban Bayramı'nda gidiyoruz memlekete, Doğu Beyazıt. Doğu Beyazıt yüz, Iğdır, Iğdır çok güzel. Doğu Beyazıt biraz güzel. E, ay şöyle diyorsunuz da e, Burak Aqua Park yapacağım. Bir de çocuk yeri bile yapacağız. O da bölüm dört. Öncelikle gelelim. Bazı yerler biraz eksik. E, dağı yapmak dağı biraz beni uğraştırır. Dağı yaparız. E, öncelikle e, şurayı da böyle yaptım. Böyle e, konser yeri. Böyle gidip bağırırsın. O tekke güçlü, o tekke, o tekke böyle söylersin. Buradan da bakarsın. E, e, ot, şu an bakalım nerede oturuyoruz. Geçen biz otele geldiğimizde nerede oturuyoruz? sıfır, bir, iki, üç. Biz bu katlı ben bu ben bu bu, e, bu camda orada yatıyordum sanki. Evet. Neyse. Burası böyle çocuk inanmanı ise e, burası havuz. E, zaten hiçbiri eksik yani, bütün Minecraft yapılarını hepsini ben yapıyorum. İstanbul yapı, Minecraft projeleri, Angels Marmaris, Iğdır'ın evimi, ikinci evimi ben yaptım. Yani iki, bunları ben tek başıma yaptım. Hiç arkadaş bile, bütün arkadaşlarım zaten memlekette. Zaten İstanbul'da nasıl gideyim? İstanbul çok büyük. E, bakın bu, burayı ben yaptım. Yani bu kadar ben yaptım. Bakın otel kaç katlı diye sayayım şimdi. Otel buradan, ya siz buradan yanlış görürsünüz diye buradan bazen size değişik gelebilir. Kaç katlı diye sayıyorum şimdi. Şimdi sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz katlı hatta. dokuz katlı. E, şey iç, içini falan yapamayacağım çünkü içini falan. Şimdi bazı izleyiciler demiyor neden diyor içini yapmıyorsun bu otelin içini. Çünkü içi beni bayağı uğraştırır. Çünkü içi biraz çok zor olur. İçi bayağı benim içi benim üç haftamı falan alır ya. Yok iki haftamı falan alır ama ben yapamayacağım çünkü orası biraz bana zor gelir. Çünkü içini yani siz e, bu lüksünü öncelikle nereden yüklenecek şimdi siz şeyden şey yapabilirsiniz. Buildings for Minecraft'tan alıp yükleyebilirsiniz. Buildings for Minecraft'a gireceksiniz. Oradan uygulamayı şimdi oradan gidip Angels Marmaris yazın, indirin. Ee, oradan da girin indirin çünkü e, linki vereceğim ama linki şu an veremiyorum çünkü link e, şu an dünyam dosyaya kayıt olmadığı için dünyam dosyaya kayıt olmadığı için şu an vere, şu an e, dosya oradan olmadığı için şu an kaydedemiyorum. O yüzden e, Oradan da Mediafire falan gelmediği için bir de e, şey arkadaşım e, arkadaşımın yanına gidip arkadaşımın yanına e, e, dünya o, o şehir orası orayı kuracağız. Oradan da kurup oradan linki vereceğim. Kendime atacağım. Oradan da gidip size linki vereceğim. Angels Marmaris Otel'in videosunu. E, şimdi bir sözüm. <clears throat> Mesela mesela nereye yaptık mesela çok güzel oldu. E, videoyu şimdi bitireceğim. Oteli şimdi gösterdik. E, göstermediğim yer var, var mı bakacağım. Var sanki bana yok. Yok tamam bu gibi böyle. E, İzmir yaptık, İstanbul, Minecraft parodileri, Osman Tosun Kral haritası. Nereye yapsak sizin aynı yapsak yapıyoruz bu arada. O T K her zaman senin yanında. Bakın e, yaptım gerçekten e, burası efsane oldu. Neyse video verdik, videomuz bu kadardı sizce videomuz. Sakın bu videoyu perşembeye yayınlıyorum. E, şimdi bazı arkadaşlarımız tatilde sanayide, bazıları denizde, havuzda, e, bazıları memleketinde. Ben bazen havuza giriyorum. Memleketime gidip bir ay kalacağım. Allah'ın izniyle. Neyse videomuz bu kadardı. Şimdi videomuza tıklayın. Hadi bakalım videomuza tıklayın. Tık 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 tık.